Arkadaşlar uzun süredir beklediğimiz gece pazarı sonunda geldi. Yani bu kadar uzun bir bekleyişin ardına güzel bir gece pazarı istiyorum açıkçası. Şu zamana kadar hiçbir gece pazarından yüzüm gülmedi. Hadi inşallah bundan yüzüm güler. Gelin bakalım ne çıkacak. Abi hiç sarı yok, bu ne ya? Ya benim niye gece pazarlarım böyle geliyor abi? Bir adam akıllı gece pazarı gelmedi bize ya. Neyse abi şuradan hemen sol baştan ortadan kötüleri önce açalım da. Şunu aç abi. Başları. Bu ne ya? O kadar bekletiyorsun bari güzel bir şeyler ver ya. Bulduk. Hadi şunlardan lütfen artık güzel bir şeyler. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, özel hareket Phantom. Ne diyorsun? Alırım. Bak alırım, seviyorum.
Alırım.
Hadi lan. Hadi lan. Yağmacı Guardian. Güzel lan aslında Yağmacı Guardian. Alınır mı? Guardian'ım da yok ha. Abi Guardian'ım da yoktu ya. Bakalım ya. Alınabilir bak, Guardian'ım yok. Arkadaşlar yine çok iyi bir gece pazarı gelmedi ama bu sefer diğerlerinden iyi bir şeyler geldi yani. Sonuçta alabileceğim iki tane skin çıktı. Ya bu beni mutlu etti açıkçası. Guardian'ı kesin alacağım. Phantom'ı da almayı düşünebilirim. Bakalım. Benim gece pazarım bu şekildeydi arkadaşlar. Peki sizin gece pazarınıza neler çıktı? Sizler de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yine bir baş vakasıyla karşı karşıyayız.
Ananı sikeyim hayat. Niye var ki bu hayat? Bu hayat niye var lan? Hı? Amına kodum, niye nefes alıyorum oğlum ben?